Bak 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 bak. Gel gel gel. Yaklaştırıyorum. Granyöz gelir mi gelir bilemeyiz ama.
Acaba biraz fazla mı iddialı diyorum he?
Ha, seninkine de vuruyor. Reis. O ne be? Bundan olsa olsa denize iade olur.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hoppa.
Moralim bozuldu.
Bizi bitirdim ben.
Durum raporu veriyoruz. Evet, bir cırlama sesi duydum. Oy. Çok sağ ol. Evet dostlar, selamun aleyküm. Geldik yine meşhur meramıza. Neredeyiz? Alsancak'tayız. Kordon'dayız. İki tane dört yirmimiz var burada. İki tane de üç yüz altmışımız var. Bugün misafirimiz. Onu da göstereyim. Reis. Bugün Reis'le av yapacağız. Onun takımlar da burada. Aslında onda da bir tane dört yirmi ve üç yüz altmış var. Aynı benim sistemden. Yıllarca kullandığımız üç yüz altmışlıklar. üç yüz altmışlıkları buraya aldık. dört yirmiler orada. Şimdi kurulumları yapıyoruz. Saatimiz kaç? Hemen saati de gösterelim şu şekilde. Saatimiz beş yirmi. Biz oltayı attık, ettik, kurulduk diyene kadar beş buçuk, altıya çeyrek kala falan olur. Gün batımına daha çok var. Biraz bugün erken başlayacağız. Hadi bakalım bize rastgele.
Rastgele.
Bak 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 neler yapıyor, görüyor musun?
Seninki de bastı ha.
Circle iğneye bastı. Evet. Reis. Büyük bir ihtimal onun üstünde. Şöyle ben yavaş yavaş alayım onu. Dur. Üç kere vuruş geldi. Kalama tam kapalıydı. Evet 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 evet. Reis. Kepçe yine elinde kalsın senin de. Geliyor. Ne geliyor? Güzellik geliyor. Şu an tam ölçemiyorum hayvanları. Bak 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 bak. Kaldır bakalım baba bir. Gel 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 gel. Yaklaştırıyorum.
Gel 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 biraz daha bana.
Gel gel gel.
Gel biraz daha bana. Nerede? Geldi.
Evet. Hadi bakalım.
Daim olsun reis. Hadi bakalım.
Rastgele.
Rastgele. Güzelliğimiz geldi. Tam dudakta. Dudak kafası vardı zaten belli. Şöyle bir koyalım bakalım. Arkadaşlar bugün söylemeyi unuttuk. Şimdi bu Kabalidaki'yi ayırdım. Bunu fileto yapmak için ayırdım şimdi. Çünkü bugün yine devlerle savaşacağız. Granyözler şu an granyöz yavruları yani pala dediklerimiz çıkıyor. Onun için bugünkü avımız kofana. Granyöz gelir mi gelir bilemeyiz ama
Acaba biraz fazla mı iddialı diyorum he?
bakalım biz de deneyeceğiz şansımızı. Hadi bakalım. Bak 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 neler yapıyor bak. Bak. Gelecek o, gelecek. Eğer küçük balık yoksa bunu alması lazım. Kalamayı biraz kapattım. Eğer Kabalidaki'nin üstünde bir balıksa boyut olarak bu yeme basması gerekiyor. Hatta alması gerekiyor. Sağ tarafa da biraz tırtıklama olduğu için ufak iğne taktım. Eğer alış olursa, aksiyon olursa onu da göstereceğim yakında. Bakalım ya sağdadır ya solda. Bir daha. Evet. Bir daha. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Küçük balıklar şu an benimle dalga geçiyor.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Şimdi fileto yapıp akşam suyunu açacağım bakalım. Çek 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 çek. Var onda, çek. Çek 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 reis çek. Var mı?
Kaya balık.
Kaya balığı mı? Yok artık. O kadar küçüklerle mi uğraşıyoruz? He?
Yok be.
He? Ne geldi?
Biraz vurdu kaçtı galiba.
Fake mi attın bize?
He.
Helal olsun sana, yemin ediyorum var ya.
Vallahi demin vardı ya.
He?
Vardı ya.
Var mıydı? Vardı vardı. Ama zil olayı biraz seni şey yaptı.
Yanılttı.
Yanılttı. Bir baktım bayağı boşlamış.
Aman tanrım git.
Ağırlık var üstünde. Çok saçma bir ağırlık. Değişik bir ağırlık. Var var, kafa var, yok değil. Reis.
Çapayı getirip.
Getir bakalım.
Kafa çok az ama böyle poşet gibi geliyor. Hissiyat bu. Acaba ne? Bak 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 bak. Bak. Poşet mi? Poşet kafa atıyor mu? <laughs> Bak. Bak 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 bak.
Hadi oradan.
Aa, seninkine de vuruyor. Reis. Baba baba bak, git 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 git.
Konuş. O yakalanır, o yakalanır.
Akşam suyu hızlandı. Ama bunda ne var çok merak ediyorum şu an. İpi çok fena boşlamış. Alarm var, örtmedi. Kafa eğilmedi. Sana getiriyorum baba. Hadi be. Takıldı.
Borcamı
Kaçtı. Kaçtı kaçtı. Vallahi kaçtı. Şurada kaçtı. Hadi be. Kayaya girdi gitti. Büyük bir ihtimal şöyle söyleyeyim. Çiçinaydı.
sileceğim tabii.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şurada koparttı. Daha doğrusu kopartmadı. Boşalttı gitti. Solda yine vuruş gördük. Bak gıdıklıyor. Ufaklıklar bugün bizimle dalga geçiyor. Yapacak bir şey yok. Rüzgar başladı bu arada. Çek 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 çek.
Ya yavaş yavaş kalmıyor.
Evet evet evet. Kaldır at kaldır at. Çek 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 reis çek. O ne be? <laughs>
Aa, yemlik geldi.
Oo baba. Çok küçük Lidaki. Hemen atalım bunu. Isparoz zannettim ben bunu.
İraki ya.
Aynen aynen. Hadi bakalım. Şu salımımızı yapalım. Nereye basmış? Reis. Sen bu küçükleri buluyorsun ya. He? Allah şuna bak.
Ya yem yap.
Bundan yem de olmaz. Bir şey de olmaz. Bundan olsa olsa denize iade olur.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Hoppa. Hadi bakalım. Evet, ne yapıyorduk? İlk iğnemizi tam filetoda şu şekilde kalacak. Dostlar. Yani buradan gireceğim. Arkadan çıkacağım. Şurası bana yeterli.
Şöyle alttaki tellerin L R F spinde bilirsiniz e, sabit kalması için kancalar vardır. Dikenler vardır daha doğrusu. Kanca değil de dikenler. Şöyle göstereyim. Tam şurada tırtıklar var. O tırtıkları amaç oraya oturtturmak. Buraya oturtturduktan sonra çok fazla oynamıyor zaten. İkinciyi ne yapıyorduk? Geldim. Tam ortadan bir tane arkaya doğru gidiyorum. Tam şurası yeterli benim için. Evet. Şimdi şekil verme zamanı. Rulo. Rulo yaptıktan sonra artık ne yapıyoruz? Yem ipimizi elimize alıyoruz. Ya nasip diyerek şekil vermeye başlıyoruz. Dostlar, bu fileto takımının yapılışı ben kanalda direkt şu sağ üst köşeye koyuyorum. Oradan devam edebilirsiniz. Yani şu takımın çelik telli yapılışı orada var. H D kalitede dört K'da birinci şahıs çekim, yani kendi gözümün gördüğü gibi çektim. Bu şekilde önden çekmedim. Bu filetonun hazırlanışında profesyonel bir çekim yapacağım. Ve köpüklü yapacağız bunu. Benim sevdiğim sistemde şu an yine köpük yanımda yok. O gün D balığı çekmiştik. O D balık da köpük kullanmadım gerçi ama köpük kullandığımda çok daha muazzam oluyor sistemin. Onun yapılışını da daha detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Şöyle yem ipini acımıyorduk. Sağlam bir şekilde sarıp sarmalıyoruz. Bunu bitirdikten sonra ben tekrar sizlere göstereyim. Şu an her tarafım fileto oldu. Bir tane kanca sağa, bir tanesi sola, yana. Hiç fark etmez. Fileto temiz kalsın atarken. Önemli olan o. Çok fazla toprağa, kuma değdirmeyin, eşelemeyin. Attığınız gibi sunum kaliteli kalsın. Neydi? Sunum her şeydi. Takım yüzde elli ise sunum da yüzde elli. Hadi bakalım. Bize rast gelsin. Çünkü dostlar, burada bugün ilk defa bu kadar ufak balıklarla uğraştım. Alma ihtimalimiz bence, inanıyorum, yüksek. Değil mi reis?
Evet,
He? Evet, çünkü burası da şöyle göstereyim.
evet.
Bayağı kalabalık. Çok kalabalık. Cuma günü tercih edilmemeliydi. Bu videoyu cuma günü çekiyorum. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece. Cumartesi sabaha kadar buradayız. Artık güneş tepemizde ne kadar rahatsız ederse bizi, rahatsız olduğumuz yerde kaçışı yapacağız. Hadi dostlar, akşam suyuna filetomuz hazır. Atalım bakalım.
Alın gününüzü, alın gününüzü kızlar, kızlar.
Hadi bakalım. İşte bu. Hayır. Ağzına sıçtın hayvanın.
Sana bir şey diyeyim mi? Koptu.
Koptu mu?
Koptu.
Kofanaydı.
Hayır.
Ne?
Kurşun falan her şey koptu. Düğümü düzgün yapmamışım.
Koptu mu?
Yapma be Gökhan be. Saat kaç? Rapor verelim hemen.
sıfır sıfır altı.
Dur biraz ağır sar.
Ne geldi? Ne geldi?
Bir takım dağılmış.
Göko ısparoz muydu o?
Hayır.
Hangisiydi?
Fileto.
Fileto muydu?
Yok, fileto değil de ısparozdu.
Isparoz muydu?
Isparozdu.
Abi ısparozları salmayalım ya. Bilseydim salmazdım.
Moralim bozuldu.
Bizi bitirdim ben. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Şey yaptın değil mi? Dışıyla sardın. Sağlık olsun, bir daha bir daha tamam. Devler dolaşıyor.
Bir buçuk saattir bekliyoruz amına.
Devler dolaşıyor, devam. Arkadaşlar durum raporu veriyoruz. Saat tam on ikide sağlam bir balık kandırdık ama kandıramadık tabii ki. Filetoyu yedi. Isparoz, ısparozu tamamen dış kısmıyla, pul kısmıyla sarmıştık. Alabilseydik zaten o sistemi de gösterecektik. İki tane filetomuz var. Filetonun iç kısımlarını sararak yapmıştık. Ama dış kısmıyla sardığımız ısparoza bastı. Tasmayı biraz sağlam vurdu Görkem Usta ama maalesef herhalde takımı kontrol etmedik. Direkt patlattı tasmayla beraber. Gelseydi inanıyorum ki çok sağlam bir balıktı ama saat on iki sabaha kadar buradayız. Hava yatık, rüzgar yok. Çok küçük balıklar var işte dediğimiz gibi zaten ısparoz fileto yaptık. Sabaha kadar uğraşacağız bakalım. Yapacak bir şey yok. Devam. Circle iğnenin ucunda sürnez var sadece. Ama yine ısparozlar bizi rahat bırakmıyor dostlar. Bakın. Bu yine ısparoz tırtıklaması. Eee ısparozlar bizi rahat bırakmıyor artık. Evet, bir cırlama sesi duydum. Cır sesi duydum orada sanki. Evet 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 evet.
Oy. Geldi. Geldi. Bu tasma ona yeter.
Oğlum kalamayı çok sert yap.
Musto aynen böyle.
Bu granyoz birader kafa atıyor.
Aynen böyle. Devam et. Karşıda yor birader, acele etme. Çok güzel. Çok güzel.
Sağlam kapatıyor vallahi.
Şu an düz. Hafif sollu. Hiçbir sıkıntı yapmadan geliyor.
Pompalayarak.
Kalaman çok iyi Mustafa. Kalaman çok iyi. Devam. Sabah ezanıyla beraber. Ne dedim ama? Çok güzel. Acelemiz yok. Devam.
Kafa atıyor lan.
Acelemiz yok.
Gidiyor.
Oğlum bir benim kafama
Bay bay.
Gidiyor.
Gitsin. Yine gelir. Kamışın kolu bizde. Devam. Yora yora. Allah.
yirmi. Abi sana zahmet.
Daha yeni çıkıyor baksana.
Geldi.
Yo, lider çoktan geldi.
Geldi geldi. Gördüm balığı.
Gel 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 gel.
Gördüm.
Böyle gel. Kadir abi.
Lider çoktan geldi.
Kadir abi böyle gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Sen orada kal kanki. Sen orada kal. Evet.
Gel bana doğru. Oğlum çiçine lan bu.
Gördüm. Devam devam devam.
Oğlum çiçine değil, granyoz granyoz.
Değil granyoz, devam ya. Sıkıntı yok.
Granyoz.
Güzel bir granyoz.
Gel. Gel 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 gel. Bana doğru gel, bana doğru gel.
Gel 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 gel. Boşluk verme kanki.
Gel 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 dur. Çek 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 çek. Hayır ben şey yapmıyorum. Ben ellemiyorum.
Bak ben elimi sürmüyorum ha. Tamam. Birazcık sık kalamayı. Yoruldum. Yoruldu.
Taşı kanka, taşı şimdi. Taşı taşı arkaya doğru taşı. Taşı sen arkaya doğru. İp sende Göko. Tamam.
Yok o kadar da yokmuş.
Ama balıkmış.
Maşallah.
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 Eline sağlık. Eyvallah abi.
Musto.
Kenarında be.
Ne hissediyorsun?
Abi <laughs> ilk defa tutuyorum, çok manyak bir şey.
Elini sokma sakın.
Kenarda tutmuş sadece.
Elini sokma sakın.
Çok iyi.
Ama sağlam yere girmiş. Yani sert yere girmiş. Tek. Sabit.
Sabah güneşi.
Sabiti tutmuş bak. Hırsızı da almamış.
Maşallah.
Hırsızı almamış. Bereketli olsun. Eyvallah abi.
Biraz göbeğine saplamış.
Sabiti tutmuş. Hırsız da almamış.
Yok fazla da saplamamış ama.
Yok yok.
Birazcık hava kaçırıyor buradan.
Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış? Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Amin. Amin.
Güzel.
Ya burada mı tutulmuş? Hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Eyvallah abi.
Ey maşallah. Kim tuttu abi?
Nasibine gelmiş.
Bu arkadaş.
Neydi diğer adı? Sarı ağız mı? Ay maşallah, dişlere bakın.
Kaç kilo?
Kanka yedi veya sekiz.
Ağzına elini sokmuyorum.
Ne balığı bu?
Fena.
Bu ne abi tam olarak?
Tam olarak granyöz. Evet dostlar. Mustafa'nın güzelliği geldi. altı kilo üç yüz gram gelen bu balığımız Mustafa Usta'ya hayırlı olsun. Sabah güneşini doğurdu bize. Hadi bakalım. Rast gelsin ustam. Evet dostlar, günaydın. Günü aydırdık sonunda, saatimiz beş kırk altı. Artık biraz da kurtları deniyorum şimdi. Uzak mesafe. Yakın mesafede sürünez deneyeceğim. Çupra kandırabilirsek ısparozlardan müsaade gelirse bu güzel granyözün ardından bakalım. Kiloluk ya da kilo üstü bir tabak ya da takoz çupra bize nasip olacak mı? Aksiyon aldığımızda görüşürüz. Demek istediğimi inşallah gösterebilirim şimdi. Alarmı bile öttürmüyor. Hassas ayarda. Çok bak. Evet, çok ince vuruş, gördünüz mü? Çok ince vuruşlar var. Çok güzel sunumu mahvediyor ve ısparozlar meraya girince artık bize yapacak bir şey kalmıyor. Çok sağ Sağlam vurdu. Çok sağlam. Tam ısparozlara saydırıyordum. Ardından güzel bir vuruş geldi. Hatta swinger'ı, yani gergi aparatını yere düşürdü. İnşallah devamı gelir. Çok güzel bir kafaydı bu. Evet dostlar, videomuzun sonuna gelmeden bu devi nasıl yakaladık, hangi takımla yakaladık şöyle sağ üst köşeye koyuyorum. Bu takım merak eden arkadaşlar varsa, daha önceden yapmayan arkadaşlar varsa H D bir şekilde yüklemiştim. Direkt birinci şahıs, oradan devam edebilirler videoya. Biz avımızı sonlandırıyoruz. Ufak balıklar çoğalmış körfezde. Yemleri paramparça yapıyorlar. Madya kullandık ama gece kullandık. Gündüzünü test etmedik çünkü güneş bayağı yükselmeye başladı. Saatimiz yedi buçukta sonlandırıyoruz. Bizden bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonunu basmayı ve destek için bize ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Keyifli hobiler dileriz.